Merhaba. Şimdi biz bugün ne yapıyoruz? Akşam bizim valsimiz var 29 Ekim.
Hazırlanıyorlar.
Dur bir ya, bir şey konuşuyorum.
Çorabımı çeker misin?
Ceren ilk başta bir tane video şey yapıyorsun. Valsimiz var. Vals oldu.
Akşam bizim valsimiz yani 29 Ekim gösterimiz var. Ondan sonra da balonumuz var. Yani yeni aynı birleşik ama öyle. Şimdi ben Ayben'in saçını yaparak başlıyorum.
Çorabımı göster. Çorabımı göster.
Şimdi bunlar hazırlanacaklar. Ben de burada kuruldum.
Çorabı.
Bakın.
Oturuyorum.
Nehir de orada şimdi. Ben şimdi Ayben yapacağım.
Sonra burası alacağız.
Elif'in saçını yapacağım. Sonra kendi saçım yapılı. Sonra makyaj yapacağız. Sonra üstümüzü yok. Önce üst, öyle bir şeyler işte.
Gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerime hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyor.
Böyle bakıyor.
Hangi aşk yola gelir ki?
Ben şu an saçımı çekiyor tırnaklarıyla, o yüzden bakıyorum.
Ay ben çok mutlu.
Dolaştı.
<laughs>
Ceren tırnaklarıyla saçlarımı böyle çekiyor böyle yavaş yavaş böyle.
Ay Ceren çok güzel gözüküyor. Sevgimiz.
Acaba şaka geliyor mu?
Ayıramaz bizi hiç kimse.
İşemiş ama ben. Benim de ama yemekten sonra
Tamam Elif'in şeyle fırçalarsınız.
Ben getirdim lan. Vallahi sallamam gerekiyor.
Ay ben bir kıvırtma alayım.
Kıvırtmam gerekiyordu burada.
Kıvırt kıvırt.
Arkadaşlar ben bu kızın saçını yaptım. Elif'in saçını yaptım. Üstümüzü giyindik.
Gözüne ne yapmayı planlıyorsun bu arada?
Bolu bir makyaj yapmayı planlıyorum. Bak dışlara şundan süreceğim. İçlere bundan. Kenarına da kalem süreceğim. Ama Elif'inki net benden daha güzel olacak. Elif'e de ben yapacağım ama ben başkasına daha güzel yaparım çünkü. Kirpiklerim çok güzel duruyor ama hiçbir şey yapmamama rağmen çok güzel duruyor. O yüzden mutluyum.
Bu Allah'ın mı?
Hayır.
Allah'ın mı? Tintin bu.
Allah'ım. Elif gel buraya. Şuraya gel.
Geldim.
Kız da böyle. Ayakkabılarına bakalım.
Dudak kaleminizi alıyorum.
Uhu, böyle.
Ben makyajımı yapacak Ceren Hanım.
Ama dudağı şimdi yapmayalım.
İnşallah. Hazırlanmaya devam ediyoruz. Saçımın şurası niye böyle bombeli bilmiyorum ama. Elif'in tokalarını çaldım. Çok iyi değiller mi? Aynen hazır sayılır. Biz Elif'le ikimiz de gözümüzde bir şeyler dedik. Olmadı. En son bir şeyle karar kıldık. Onu yapacağız.
Bana hiç özen göstermiyorlar.
Sonra görürsünüz. Çünkü hiçbir bok istemiyor.
Ben regl dönemindeyim ve kimse bana...
Burnu.
<laughs>
Düştü.
Şerefe.
Biz yemek yedik ve geldik. Şimdi dişlerimizi de fırçaladık. Şimdi Elif bana far sürecek.
Kendime de süreceğim.
Tamam sana da ben süreyim. Öyle.
Şey nerede?
Kendimize sürmek yerine ne? Far. Ah burada. Fırça da şurada. Kendimize sürmek yerine birbirimize sürüyoruz. Daha mantıklı. Kirpiklerim bu arada bir tık daha bir kıvırtabilirim değil mi?
Şu değil mi?
Bir kez daha bence. Bir bak.
Gel.
Gözümü kapatınca mı daha rahat, açık mı?
Kapat. Onu parmağınla yayarsın. Biraz gözünün altına doğru kaymışım ama.
Kapatıcı süreceğim zaten.
Yapacak bir şey yok. Okey, bunu parmağınla yay. Fazla sürdüm bilerek yayabil diye.
Sanki.
Ben de kendime o kadar süreceğim kanka. Yayacaksın zaten.
Aşkım yayınca da fazla sanki bu bir tık. Bir gözlerimin altı niye bu kadar siyah çıkıyor kamerada, bu kadar siyah değil normalde. Ben şu aynadan yayıp sonra çıkarken falan çekerim yüksek ihtimal. Abi çok iyi duruyor bu arada. Gelin bir yanıma. Hello yeniden. Biz hepimiz böyle şıkıdım şıkıdım hazırla.
Hello. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Herkes ceket almışken benim şeyliği kes.
Evet, Arven annemiz.
Ben annenizim.
Böyle çok iyi çıkıyor bu arada, baksanıza yüzümüze.
Oha, benim dudaklarım kombom çok güzel çıkıyor. Kanka saçım çok çirkin.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyelim. Ama benim ayaklarım çok ağrıdı. Şu evde full onunla gezdim ya.
Ya bir şey diyeceğim. Ceren'in bunları söylemesi çok hoşuma gidiyor çünkü bize şey dedi. Ben çok güzel yürüyorum, yok böyleyim, yok şöyleyim.
Evde yürüyordum, dışarıda farklı.
<laughs> Bunu bekliyorduk zaten. Yanlış yere bakıyorum şu kamera diye.
Saplan.
Ceren sen bu yollarda.
Abartmayın. Abartıyorlar abi.
Gitmeden önce bir şeye gitsek. Veysel abi basmaya.
Bilmem.
Gitmeden önce gidelim. Çıkışta çok...
Geç kalmadık mı? Şimdi biz en son neredeydik vlogda?
Hatırlamıyorum.
En son evden çıktık, geliyorduk, geldik. Biz sonra geri afiyete şeker yemeye gittik.
Kızlar, Lina'nın başı dönüyor buraya gelirken, gel yukarı çıkalım.
Sonra
O zaman gel.
tamam.
Ananı sikeyim ya, ayağım çok acıyor.
Benim de. Topuklarla bizim ayaklar öldü.
Bana da bana da bana da.
Şimdi biz geldik, geri gittik afiyete. Oha ne kadar değişti. Var ya ayaklarımı hissetmiyorum.
Bir bana şey yap. Harflerimizi açalım.
Kimler gelmiş diye bakak hadi.
Ceren benden çok uzunsun.
Yok devam, en son biz terastayken çektik. Şimdi bekliyoruz ve ben net bir şekilde topuklarla yapmaya karar verdim.
Kanka saçım dilime.
Çok gericiyim. Gericiyim. Gerildim.
Ben de sanki babet anasını satayım.
Burada bizim erkeklerimiz var. Lisenin kızları salla yapıyor ya. Salla. Ardına bakmam asla. Yolla. Işık aşırı güzel bu arada. Fazla ses yapıyorlar. Neyse. Öyle bekliyoruz ve ben bunlarla yapmaya karar verdim. O yüzden bir tık gerginim. Bir tık gerginim ama yapacağım. Güveniyorum kendime. Ama şu <laughs> diye gülen arkadaşlar uzun oluyorum. Biraz topukluyla. Sorun değilmiş onun için. O yüzden ben de topukluyla yapmaya karar verdim. İnşallah ölmem. Öyle. Bağırmayın be. Çık niye böyle? Ha, biraz bu tarafa gel. Şimdi bizim şeyimiz bitti, valsimiz bitti. Gösteri de bitti. Şimdi bize ayrılan serbest zamana geldik ve ayakkabılarımızı çıkarttık, öldük.